Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size Minecraft Pocket Edition'a skin yapmayı göstereceğim. Umarım işte göstereyim size. Önce bu Google Play Store'da paralı değil. Google Play Store'a giriyoruz. Buradan buraya Skin Creator yazıyoruz. Skin Creator for Minecraft'a giriyoruz. Burada şu alttaki ben yükledim. Siz de yükleyin. Evet, e, bundan çıkalım. Evet arkadaşlar, göstereyim. Dediğinizde burada çıkar. Böyle. Sonra isterseniz şimdi bir tane örnek yapayım skin. E, şunu yapalım kolayca. Bu reklam. Ya reklamınıza ya. Neyse. Ee, çıkalım. Çıkmıyor. Neyse. Bunu göstereyim işte şöyle. Hı, hemen hızlıca bir şey yapayım. Şöyle. Gözlerini böyle yapabilirsiniz. Şöyle hı, siyah gözleri. Hı, şimdi ten rengi seçelim. Şöyle benim bulduğum bir şey böyle açık koyu tenler yapabilirsiniz. Bu biraz açık tonlu oldu. Buna, şuna basarsanız böyle hepsini boyar. Şu tekli boyuyor böyle. Buna şöyle alın. Hmm. Saçlarını yapabilirsiniz şu an kırmızı. Böyle tekli boyarsınız arkadaşlar. Hmm. Şöyle bir şey hoşuma gidiyor benim. Böyle saçları gözükmüyor. Gözleri gözükmüyor saçlarından. Ee, orasını böyle şey yapayım neyse. Şöyle kafasının içini şöyle yapabilirsiniz. Saçları böyle. Aha böyle oldu. Arkadaşlar şöyle bir gömlek gibi tarz bir şey. Gömlek tarzı bir şeyler yapalım. Tom, to. Şöyle e, isterseniz elbise gibi bir şey yapmak isterseniz böyle bakın böyle gözüküyor. Sonra şöyle şu kısa kollu gibi olsun. Beyaz. Sonra atladık. Şöyle yapabilirsiniz. Şunu şöyle. Şöyle şöyle. Onu düzelt. Şunu şöyle yapın. Böyle. Şurası böyle. Hemen hızlı yapıyorum ben. E, şundan silersiniz vardı. Onu göstereyim.
Geldi. Şöyle boyayalım. Boyasak. Yani böyle kısa yol kullansak. Sonra boyayı seçmek için şöyle yaparsanız buradan seçip New Color dersiniz. Sonra şöyle şuna basar bir tane renge tıklarsanız o renk gelir. Hani bir tane renk buldunuz. Sonra o gitti. Arkadaşlar böyle yaparsınız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şöyle geri right. Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yaptım. Pantolon da Aa, orası neden öyle olmuş? Pantolon. Pantolonu da şöyle bir renk yaparsanız şöyle güzelce böyle şimdi böyle güzel bir şey yapardım ama size vaktimiz kısıtlı. Yani uzun sürmesini istemem. Ayakkabınızı da şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle aynı saçları gibi benzer bir şey oldu. Yani güzel bir şey oldu. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi şöyle buton ayakkabının altı şöyle yapalım. Hani herkes sizle oynarken böyle görürsünüz arkadaşlarınızı. Şimdi kaydetmeyi göstereceğim. Böyle çıkın sonra şey. Sonra e, skininizi bulun gelin. Sonra install skin diyorsunuz. Eğer Block Launcher kullanıyorsanız ona tıkın, işinizi halledin. Ben onu pek bilmiyorum. E, import to Minecraft diyorsunuz. Böyle tamam. Kabul ediyor arkadaşlar. Şimdi Minecraft'a girip göstereyim skininizi. Şimdi giriyoruz Minecraft. Sonra buraya bak basıyoruz. Bakın oldu. E, şurada da şey skinleri var. Yapmak istemiyorsunuz. Burada bende açık, kiminde açık olmuyor neyse. Şuradan seçin adamı. Sonra play. Verdim. Sonra şuradan bir bölüme giriyoruz. Bu parkurdu. Şimdi size göstereyim. Böyle adamı. Böyle bakabilirsiniz. Bu map'te de oynamak isterim. Yani size göstermek için bu parkuru. Arkadaşlar tamam. Şimdi önünüzü göstereyim. Önümü. Böyle yaptıysanız oraları e, kendiniz bulmaya çalışın. Arkadaşlar lava düşüyorum. Aa, geberiyorum. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Eh, Steve işte adam da bay bay yapıyor size. Görüşmek üzere.